Evet arkadaşlar, Poco X üç H D R altmış F P S renkli de oynayacağım. Bakalım fightlarda kasacak mı edecek mi? Hemen şöyle size ayarları da bir gösterelim. Kendi gözünüzle bir görün. Ondan sonra H D R aşırı ve renkli de oynayacağım arkadaşlar. Poco X üç, dilerseniz oyuna geçelim. Hemen şöyle geçtim arkadaşlar. Toki'ye atlıyorum. Toki'ye gelen oldu mu? Benim olduğum binaya gelen olmadı ama buraya büyük bir ihtimal beş altı kişi atladı diye biliyorum. Hemen şunu ver kanka. Kimi zaman silah çıkardı. Bu sefer silah yok. Sen nereye ateş ediyorsun? Terbiyesiz. Şu mermi değişeceğim. Bir an ya A F K kaldı ya da fişini çektiler. Evet. Şunu öldürdük arkadaşlar. Hemen silah bulmam lazım. Dedim. Burada var mı silah? Yok. Evet, şu Uzi'yi alalım. Bizon'u da alalım. Bunlar güzel silah arkadaşlar. Uzi'ye bir de uzatılmış bulursam efsane olacak. Benim şansıma pek atlayan da olmadı. Ama şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Atlarken herhangi bir tutulma kasılma yaşamadım. Oyunun kendi organik kasılmasını, tutulmasını böyle inceden yaşadım ama o da sorun yaşatacak şeklinde değil. Hemen dışarıda bir kişi var. Üstümde bir kişi var. Üstümde daha doğrusu iki kişi var. Dışarıdan gelen bot, botu vurdular herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Evet. Kevin Thomps'u öldürdük. Bana rush mı atıyorlar lan? Gel. Gel oğlum gel. Gel Uzi'nin tadını göstereyim sana. Büyük bir ihtimal merdivenin ağzında diyecektim. Evet. Gerçekten merdivenin ağzı geldi. Kanka Uzi var. Uzi. Uzi'nin sesini duymuyor musun? Sana Uzi ile alakalı kimse bir şey söylemedi mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya ben bir bomba atar mıyım? Evet. Rush mı atıyorlar? Bir bot daha arkadaşlar. Şu yukarıdakini de öldürürsem benim için güzel olacak. Şöyle inceden rush atacağım. Ya da bombe, bombe ile mi öldürsem, ne yapsam ya? Dedim o bomba attı, Allah belanı vermesin. Dışarıdan bomba atacaktım. Gel. Ayak eyvah eyvah eyvah. Abi. İşte buna refleks diyorlar arkadaşlar. Ben orada yere çökmesem o D P'nin mermilerini bizzat bana lıkır lıkır döşemişti. Gerçi iki üç tane mermi vurdu da. Vuramadı. Bu kim lan? Botlar da var. Hiç olmayacak yerden çıkıyor. Orada D P ile gerçekten beni alabilirdi arkadaşlar. Allah'tan refleksim daha iyiydi ve oradan rahat bir şekilde çıktık. Bu arada elimde bu şey Uzi de yoktu. D P vardı. Evet, bir araba orada fight'ını yaptı, kaçıyor. Gider ayakta bir mermi yedi benden. Bir an önce çıkalım arkadaşlar. Burada bayağı bir zaman harcadık.
İleride sol tarafta bir drop'umuz var. Büyük bir ihtimal ya rootladılar ya da rootlamaya çalışıyorlar. Aynen. Ben niye lan sol taraftan gitmedim, buradan dolaştım. Yerde yatan bir kişi var. Gördüm seni yavrum. Gördüm gördüm. Oo. M iki yüz kırk dokuzu çekmiş arkadaşlar. M iki yüz kırk dokuzda dikkat etmemiz lazım. Kafadan iki mermiye bakıyor. Direkt lobi çektirir. Bir kişi var orada. Derken sağımdan da bir kişi. Abi ben niye bu kadar açıktayım ya? Oğlum bu öldürmeden benim öldürmem lazım kanka seni. Allah belanı. O da mı kavrlandı lan? Ana öldürdü. Hii. Oğlum bunun bedelini kötü ödeyeceksin derken kaçıyor arkadaşlar. D P sokacağım buna. Bir taneye. Lan bir tane ye dedim, harbiden bir tane yedi. on tane ye desem demek ki ölüyordu. Evet, şu rootlara bakacağım. Evet, bir tane bot var. Bot mu lan bu? Abi ben yine yatayım. Bunlar bot taklidi de yapabiliyor arkadaşlar. Bu videoyu çıkarırken son iki sahnede iki tane bota denk geldim. Meğersem bot değilmiş. Yok. Yok yok. Antengus Tank. Bot taklidi yapan Keko'nun önde gideni. Sözde bot taklidi yapıp bizi pompalayacak arkadaşlar. Evet, şöyle videoyu da bir beğenip abone olup bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Bak bu gerçek bottu. Evet kankam. Evet, buradan bir an önce arabayı alıp çıkalım arkadaşlar. Evet, bu araba iş görür. Hemen çıkalım, hemen çıkalım, hemen çıkalım. O adam Yasyana'ya gitmişti. Ana. Beni gördü durdu arkadaşlar. Kavrulanacaktı. Kafa kafaya. Kim kime dumduma. D P versus D P. Evet. Kim aldı? Tabii ki D P aldı. Onda da D P varmış. Hemen şu sisi atalım. Şunun rootuna baktıktan sonra çıkacağım arkadaşlar. O M iki yüz kırk dokuz'u istiyorum abi ya. Onun elindeki o silahı istiyorum ya. Büyük bir ihtimal A V M de vardır onda. Gerçi M iki yüz kırk dokuz çıktığı zaman A V M çıkmıyordu değil mi? Öyle bir durum var. Arkadaşlar Poco X üç Pro H D R altmış F P S renkli de oynuyorum. Şu zamana kadar, şu dakikaya kadar daha doğrusu bir mermi geldi arkadan. Arkada kesin iki kişi var. Şu dakikaya kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bir ince otuz, yüzde otuz beş, yüzde kırk derecelere çıktı ısınma olarak. O da çok normal arkadaşlar. Şöyle güzel bir yere kavrulanmak istiyorum. Arabanın tekerleği falan patlamasın. Alana taba, taban vay gitmek istemiyorum. Aşağı doğru rush'ımı atarım.
Abi şöyle sağdan soldan yemeyeyim de ben fight'a girerken. Gördüm. Soldan sağa doğru geçiyor arkadaşlar. Aynen. Bunlar iki kişi ya. Herhalde birini öldürdüler. Rutlanıyor. Ürkütmeyeceğim abi. Şöyle sakin. Evet. Tertemiz. Onun bir de arkadaşı var orada. Onu da biliyorum. Oo, oo. Tamam kanka, sakin sakin. Durdum. Ben şuraya kavrumalıyım arkadaşlar. Oğlum iki kişi mi kaldı lan burada? İki kişi mi var acaba? Ben şu sisi atıp sağa doğru geçeceğim arkadaşlar. Bu oyunda sis el bombası ciddi anlamda hayat kurtarıyor arkadaşlar. Oyunlarda kesinlikle hiç olmazsa bir üç tane sis, üç tane bomba kesinlikle alın arkadaşlar. Şu bombayı atıyorum. Tutar mı? Ya tutarsa diye attım. Sağ tarafta. Oğlum bu oynamayı bilmiyor mu? Bot taklidi mi yapıyor? Ne yaptığı belli değil lan. O bombayı nereye attı lan bu? Şuna tutar mısın? Yok, bunu da tutmadı. Derken bagili gel oğlum, gel gel, öyle git, öyle dur, öyle dur. Evet. Metin Kort. Lobiye geç geliyorum kanka. Ya ben bunları açlarım ya. Bu beni uyuz etti yemin ediyorum ya. Hiç yoksa benim burada üç dakikama bağladı yemin ediyorum ya. bir ve bir ileride ben de her zaman üç dakikadır. Üstünü göremezsiniz arkadaşlar. Ya rush atar ölürüm ya da öldürürüm. Büyük bir ihtimal bunu da öldüreceğim. Ye bundan. Yiyeceksin. Senex. Götün başın çok oynadı kanka. Yapacak bir şey yok. Şu arabayı alıp hemen çıkıyorum buradan. on üç oğlum çok çabuk düşüyor ya. Kalan sayısı çok çabuk düşüyor ya. beş dakika orada, üç dakika burada derken kafayı bir kaldırıyorum. yirmi kişi kalmış. Bu arada tekerleği patlatmışlar aynen. Hemen şu arabayı bagiliye alıp çıkacağım buradan. Evet arkadaşlar, geldim şöyle. Alanda bayağı bir küçüldü. Ben hariç dokuz kişi derken karşıda bir kişi var. Eyvah eyvah. Oğlum binada bir kişi olmasın lan. Bunlar takım mı acaba?
Şu çatıyı alacağım. Gördüm bebeğim seni. Gördüm tatlım. Çıkar kafanı kafanı uçuruyor. Bir daha çıkar. Aynı hatayı yapmayacağım. Evet. Astasta iki bin yirmi. Kendine iyi bak kardeşim. Başka? Derken A V M. Severiz A V M'yi ama mermisini yemeyi sevmeyiz. Bizde de Kar doksan sekiz var kardeş. Arkadaşlar klasikte her zaman doğru sahneyi bekleyin. Biraz da sabırlı olursanız A B ile bayıltırsınız. iki ile de zırhı var. E, üçüncü de lobiye geç artık değil mi? Şimdi ona gidip A V M'yi alsam büyük ihtimal sağdan soldan mermi yiyeceğim dedim. Bunlar takılmış. Lan helal olsun lan sana. O ayak izini duyurmadan o ağacın arkasına geçtin ya, helal olsun sana. Bomba attı. Sağa oynayacak. Büyük bir ihtimal binaya yaklaşmaya çalışıyor. Aynen. Benim attığım sis de oraya düştü. Bomba çekti. Arkadaşlar böyle binalarda bomba çekildiği zaman her zaman merdivenlerde durun. Yoksa direkt bombaya oturabilirsiniz. Bu da benden size bir tavsiye. Nerede lan bu? Burada yok. Evet, arkasından oynayacağım. Hata mı değil mi dedim. M iki yüz kırk dokuz ya. Lan o M iki yüz kırk dokuzla lavuk buymuş. Ben diyordum yakın fightlara gir. <laughs> Abi yapacak bir şey yok. on beş kill idare eden aynı. Lan var ya, bunu alsaydım win'e götürürdüm oyunu ama canımız sağ olsun. iki bin yüz bir hasar arkadaşlar, hiç fena değil. Güzel fightlar da çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar Poco X üç gerçekten H D R. Ee, aynen altmış F P S'te beni bu oyunda klasikte özellikle otuz dakika boyunca oynattı. Evet, ısınmalar yüzde kırklara falan geldi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. O da sonuçta Snapdragon sekiz yüz altmışın da bir sınırları var. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Bildirim zilini de açın ki yeni ve güncel videolardan haberdar olasınız. Arkadaşlar bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.